Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta WorldEdit nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, WorldEdit yapmadan kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar, bu TLauncher için geçerlidir arkadaşlar. Yani diğer sürümlerde, diğer Minecraft sürümlerinde olur mu bilmem arkadaşlar. Arkadaşlar, yani bu videolar çok emek veriyorum. Bu yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani 217 aboneyiz herhalde şu an. Hedefimiz 300 abone olmak arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi hemen nasıl yapacağız onu göstereyim. Arkadaşlar, ilk öncelikle TLauncher'ımızı açıyoruz. TLauncher dışında diğerleri olmuyor herhalde. O kadar biliyorum. Şöyle açalım. Açılsın. <clears throat> Hadi ya. Biraz uzun sürüyor ya. <clears throat> Hadi oğlum. Biraz uzun sürebilir, kusura bakmayın. Bu arada kulaklığım mefta oldu. Gitti. Neyse, bunları boş verin. Arkadaşlar, şimdi bir dakika. Arkadaşlar, burada ne yapacaksınız? İlk önce göstereyim. Burada TL Mods'a tıklayacaksınız. Arkadaşlar, dediklerimi yapmazsanız hiç çalışmaz, hiçbirisi olmaz. TL Mods'a tıkladıktan sonra buradan oluştur deyin arkadaşlar. Buraya WorldEdit yazıyorsunuz. Yazmazsanız olmaz bu arada. WorldEdit. Bu Forge'yi falan bunları ellemeyin. Burada oynayacağınız sürümü seçiyorsunuz. Ben 1.16.5'te oynadığım için bunu seçeceğim. Sürüm adına hiç ellemeyin. Direkt oluştur deyin. Bu arada ben WorldEdit ismini koyduğum için olmuyor. İsterseniz WorldEdit değil de başka isim de koyabilirsiniz. Ben yanlışlıkla WorldEdit yapmazsanız olmuyor demiştim. Hani istediğiniz ismi koyabilirsiniz. Bu ismi ben oluşturmuş muyum? Evet. Yok. Şu an WorldEdit koydum ben bunun ismini. Modlara tıklıyoruz. Arkadaşlar, modlardan bu ne ya? Neyse. Modlardan arkadaşlar buraya WorldEdit yazıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bunu indirin. Diğerlerini indirmeyin. Onlar çalışmaz. Buradan kur diyelim. Arkadaşlar, eğer ki sizde bu böyleyse bunu yeşil tik yapın. Ve arkadaşlar oldu. Oyuna gir deyin. Şimdi ben de oyun açılsın hemen.
Siyah ekran verebilir bu arada. İnşallah vermez. Arkadaşlar şöyle yazılar çıkmazsa olmamış demektir. Onu söyleyeyim.
Arkadaşlar kusura bakmayın, burada iki tane Minecraft çıkmış.
Yazılar çıkmazsa olmamış demektir. Bizde olmuş. Hemen büyüklensin. Evet, açılıyor şu an. <clears throat> Açılsın. Bu arada yukarıda bayağı bir şey yüklüyor ama bunlar boş şeyleri yüklüyor. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen şuradan hızlıca müzik kapatmam. Ha, kapalıymış zaten. Neyse, buraya ellemeyin. Ben küçük ekran, tam ekran yapmayacağım Minecraft'ta çünkü kasabilir bende. Şöyle biraz kasıyor hatta, dur. Şunları düşürelim biraz. Tek oyunculuğa girin. Buradan bir tane dünya oluşturun. World Edit, hatta yok. Bunun ismini abone ol yapacağım. Bu arada da abone olmayı unutmayın. Yani çok zor bir şey değil. Tak tak bir abone oluyorum, bir de like atıyorum, bu kadar. Bitti. Ya, açılsın hızlıca. Açılsın. <clears throat> İlk açıldığında biraz kasabilir oyun sizde. Onu söyleyeyim. Dünya oluşturduğunuzda diye. Evet, oluştu. Böyle aşırı bir ağır kasma var ilk başta. O biraz sonra geçer. Birazdan geçer o. Bir dakika. Yavaştan geçmeye başlıyor benden. Biraz gezinmek lazım. Ama şu an geçti bende. Arkadaşlar bunu yapmak için slash wand yazıyorsunuz. Arkadaşlar da tahtayı, ay tahtayı diyorum. Taş diyorum. Tahta baltayı aldık. Arkadaşlar şimdi size hızlısından göstereyim oluyor mu diye. Şöyle. Nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız diye başka YouTube videolarından izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Şimdi hemen size bir örnek için şöyle bir ev yapayım. Küçük.
Taştan bir ev yapayım. Kötü olacak biraz ama. Mesela bunu silmek için şöyle, bilmiyorsanız set 0 yapınca böyle siliyor arkadaşlar. Şimdi ben şöyle küçük bir ev yapayım size. Set stone. Yani ben bu kadar yapayım. Hiç ev yapmakla uğraşmayayım. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Yani çalışıyor. Bu arada bunun böyle set yazınca sayı falan yazarsanız başka bloklar oluyor. 2 toprak olarak biliyorum ben. Yok, çimenmiş. 3 herhalde su, bir bakayım. 3 yok, toprakmış. 4 su. Ya 4 ya da 5 su, öyle biliyorum ben. Set 4. 4 kırık taşmış. 5 o zaman sudur. Set 5. Yok oğlum. Tahtaymış 5. Set 6. Set 6. 6 o. Oyun kastı kesin. Set 7 neymiş? Set şöyle set 7 neymiş bakalım. Set 7. Set 7 katman kayası. Set 8. Set 8 suymuş. Set 9 lav bu arada. Set 9 set 9 suymuş. Ben lav olarak biliyordum. Set 10 lav herhalde. Aynen. Set 11'de lav. Aynen, set 11, set 12. Neyse, bunlara ben şey yapmayayım. 3, 4, 5, 6, 7. Neyse, 1, 2. Ya ben <laughs> bir şey olmuştum. Bir şey yapmaya çalışmıştım da. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın. Bay bay.